Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Merhaba. <laughs> Evet arkadaşlar. Sesim kısık kısık geliyorsa özür dilerim çünkü birazcık hasta gibiyim. Aslında hasta değilim, sadece sesim kısık biraz. Neyse, asıl konumuza geçelim. Ben biz bugün nereye geldik? Köye geldik. <laughs> Evet arkadaşlar, köye geldik. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Benim kapak fotoğrafım o eski saçımla olduğu için, yani profil fotoğrafım o eski saçımla olduğu için bu saçım böyle hep kalmayacak. Yani yine o eski saçıma döneceğim. Saç rengimi de belki değiştiririm, belki değiştirmem, bakacağız. Yani bugünden sonra saçımı yine eski halinde görürseniz yani şaşırmayın. Bu kız yine saçını eski döndürmüş, neden böyle yapmış diye şaşırmayın. Değiştirebilirim. Evet arkadaşlar. Evet geldik. Şimdi o zaman geçelim köyümüze. Şöyle hemen geçelim. Anne çok merak ediyorum. Buradan da yiyecek toplamak istiyorum. Tamam, anneannem sana toplattırır. Hadi girelim içeri. Merhaba anne. Bu arada arkadaşlar birkaç gün kalacağız yani canımız ne kadar el verirse. Ne zaman bıkarsak artık. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Anneciğim, babacığım. Ay, verin bu çocuğun bana ya. Ne kadar özlemişim ben sizi. <laughs> Oh, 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 oh. <laughs> Şimdi hiç görmeyince anne ağlıyor. Oy. Oy, sen ne yapıyorsun ya? Ne kadar büyümüşsün. Bu şey nerede? Ablam. Yukarıda, dur çağırayım. Çeri. Çeri. Ee, niye gelmedi? Unutmuşum onun arkadaşlarıyla merkeze inmiş. Merkeze olur. Aç mısınız? Yemek yapacak mısınız? Yani açız birazcık. Durun ben dışarıdan yedek sandalye getireyim. Neden dışarıdan her şey? Dışarıdan, dışarıdan çocuğum. Allah Allah, buradan hep dışarıdan bir şeyler alınır. Aa, öyle şey olur mu? Pis dışarısı ama. Anneciğim burada pis mis önemli olmuyor. <laughs> Yani. Anne bence yani sandalye getirmene gerek yok. Burada masayı azıcık geriye iteriz. Otururuz yani, bir şey olmaz. İyi o zaman. Bak oldu, ittik hemen. Şunu da şunun içine mi koyuyoruz? Evet evet.
Tamam o zaman. Ben hemen e, güzel güzel turtalarımı yapayım size. Ama yani şu an konuşmana gerek yok. Tamam, ne varsa şey yapabilirsin. İyi tamam o zaman. Akşama doğru turta yapacağım ama. İtiraz yok. İyi tamam, biz oturalım. Ama sandalyesi var mı? Var var, dışarıda getireyim. Getirdim, biraz eski ama bir şey olmaz ya, ne olacak? Dora oturur. O Dora mı? Anneciğim evet, telefonda söyledim ya ben sana. Yani ya, ne yapayım, ben de kafam o kaldı. Tamam o zaman ben içeriden yemek hazırlayayım. Ben de göreceğim içerisini. Gel gör gel. Şey yok ama. Gel biz de oturalım ya, çok yoruldum ha. Ay ben de oturdum. Ee kızım, yolunuz nasıl geçti? İyi baba yani. Dur ben onun yanına oturayım, ona yemek getiririm de. Ay ye. Yok yok yemesin o. Ben yerim. Çok severim öyle peynir. Bak böyle. Hep açık kalmış. O nerede? Buzdolabı. Bu nasıl buzdolabı? Küçücük. Bizimkisi kocaman. E burası köy kızım. Ay dur şuralara şunları dizmeyi unuttum. Neyse sen meyve toplayınca dizer koyarız, tamam mı? Tamam mı anneanne? Ay dur şunları koyacaktım da koyayım hemen. Hı, dizdim. Tamam, ne yapacağız şimdi? Şimdi bak hemen yapayım bak. İlk önce bunu. Sen ne yersin buradan şu anda? Ya ben mutfakta bir şey gördüm, onu yemek istiyorum. Öğle yemeğinde sana ne yapayım peki? Hamburger. İyi tamam yaparım. Gel o zaman şimdi. Bak burada bir sürü sebzem var. Bu niye boş? Ee, o, o, onun içindeki meyveler bitti de. O yüzden boş. Ben toplayabilir miyim meyve? Tam yemeği niye toplarsın canım? Bak burada bir tane büyük patates var. Bu annen çok sever bunu. Onun ne yapalım mı? Tamam, tabaklar nerede? Dur ben sana vereyim hemen şurada. Buzdolabında tabak mı olur? Ee, bu soğutucu buzdolabı değil. Bak üstünde yazıyor. Eşya buzdolabı. Eşya dolabı. Ee, ama onlardan içeride ben çok gördüm. Onlar yiyecek için, bu eşya için. Aldık tabakları. Sen yemeyecek misin? Yok, sen anne ve kardeşin yiyecek. Tamam. Ben sana şimdi e, köfte yapayım mı? Köfte yer misin şimdi? Yerim. Peki bundan yer misin? O ne ki? Fasulye çok güzel. Yani yerim. Tamam o zaman şöyle açalım. Hah, bunlar pişmiyor mu? E burada her şey pişirilmiyor canım benim. Yani her şeyi pişirmiyoruz biz burada.
Hı. Ya bu değil de şundan alalım. Hı. Mis gibi. Tamam, kardeşine de şey koyacağım. Şimdi sen otur yerine, ben kardeşine şey koyup geliyorum. Tamam. Gel babacığım, sen buraya otur. Şunu ben alayım ortanızdan. O kaldı orada. Al canım benim. Alex, sen yemeyecek misin? Koydum. Sen onu önüne ver. O kendisi yer. Ben gideceğim. Sen kalk, sen işini yap. Tamam. Tamam. Ben yediririm onu oğluma. Hadi bakalım. Elini şuraya koyayım ben. Arkadaşlar, part ikide görüşürüz.